Kadınların ve kızların korunması hepimizin ortak sorunu öncelikle. Yani kol kırılır yen içinde diyen, şiddeti, dövmeyi kültürün bir parçası gören bir toplumda bu konuda yapılacak düzenlemeler de son derece ihtiyaç. Ve görünür kılınması sanki yeni dönemlerde fazla gibi olmakla birlikte, yani medya görünürlüğünün olması artı insanların haberleşme imkanlarının artması artı insanların medeni cesareti artarak artık yargıya da başvuru noktalara gelmeleri sanki artıyor gibi görünse bile öyle değil. Toplumda zaten var olan ama görülmeyen konular şimdi görünür hale geliyor. O anlamda bir süreklilikten söz etmek mümkün. Dolayısıyla kadınların ve kızların korunması bu bir ihtiyaç. Bunun için yasal düzenlemeler de bir ihtiyaç. Toplumun bilinçlendirilmesi ayrıca bir ihtiyaç. Ama yasal düzenlemelerin her konuda olduğu gibi bu konuda çok katı olarak uygulanması ve katı usullerle çözüm bulmaya çalışmak sorunu çözmekten daha çok artırmaya da etki edebiliyor. Bu yönde kaygılar var, bu yönde problemler var. Bu konuda ilgili herkes de bunu görüyor, tartışıyor. Yani aslında suhuletle bu işleri yönetmek, daha böyle kadını kızı koruyan ama aynı zamanda da maslahatı gözeten, sorunu daha artırmayı önleyen, kırmızı çizgileri belirlerken de bir defa daha fazla sorun çıkmasına yol açmayacak şekilde düzenleyen bir düzenleme son derece ihtiyaç. Yani bu anlamda yani ille bir yasak koymak hemen çözmüyor. Bu açık. Hatta insanları daha çok tahrik de ediyor. Yani bir dengeyi bulmak biraz zor. Herkes için de kolay bir konu değil. Ama katı uygulamanın ters teptiği de dünyada açık bildiğimiz bir durum. Yani dünyada mesela mülkiyet bir sorundur ama mülkiyetin insanların birbirini ezmesini sağlayan yönünü gidermeye çalışırken mülkiyeti kaldırdığınız zaman dünyada daha büyük zulme yol açtı. Geçen yüzyıl dünyada biz bunu çok acı bir bedel ödeyerek öğrendik. Aslında bunu işte bu konuda da yaşıyoruz. Çünkü çok katı usuller aslında sorunu çözmüyor. Hatta bazen istismara da yol açıyor. Bütün bunları gözeten herkesin daha dikkatli olduğu düzenlemeler son derece önümüzde ihtiyaç olarak duruyor. Yani bir defa işte o katılıktan bir defa uzak durmak gerekiyor. Yani daha anlayışlı, daha merhametli, yani kadınları kızları korurken aslında herkesi koruyan bir merhametle hareket etmek gerekiyor. Yani mesela yani hakeme sıcak bakmamak bana çok mantıklı gelmiyor. Ama hakemi düzenlerken de Bunu zayıf olanı ezen bir şekle çeviren bir takım ihmallere de izin vermemek lazım. Yani bu anlamda toplumun kültürüyle, inançlarıyla beraber ilerlemek lazım. Yani hem şiddeti meşru gören, işte ya biraz olabilir diyen bir tavra karşı son derece dikkatli olmak lazım. Ama öbür taraftan da yani katı bir şekilde uygulamak da ters tepiyor. Onun için yani maslahatı gözeten, tarafları dinleyecek, anlayacak. Yani İslami anlamda da hakikaten hakem olayını önemseyen bir duruş bence önemli. Bunu yapmayınca sorun büyüyor. Ama hakem olayı da eğer tersine uygulanıyorsa, yani zayıf olanın ezilmesine yol açan bir şekilde uygulanıyorsa o bir sorun. Çünkü o tür örnekler yüzünden buna karşı çıkan bir duruş var. Katılığın bir sonucu o. Yani Müslümanların bu konuda daha gelişmiş ve daha dinamik, daha bu sorunu çözücü yöntemler geliştireceklerine inanıyorum. Yani hakem bunun tam bir parçası hakikaten. Çünkü dünyada bu katılık işte o hakem olayını bir tarafa koymayı öne alıyor. Bu da yanlış bence.